Arkadaşlar bugün sizinle birlikte P E S oynuyoruz ama yanımızda İsmail var. İsmail'le V S'ye gireceğiz. Hadi ise girelim zaman kaybetmeden.
Tamam. Başla.
Hadi bismillah.
Hadi giriyoruz.
Arkadaşlar bu arada kanal, kanalımıza girip
Arkadaşlar normalde Şahin bana defans verecekti. Ben dedim yok defans verme ya. Benim oyuncularım güçlü. Arkadaşlar bu arada yeni oyuncularımı söyleyeyim. Ee, beş milyon e, mavi şeylerden tuttu. Ronaldo'yu aldım, Messi'yi aldım, Haaland'ı aldım. Diğerleri zaten bende vardı.
Arkadaşlar biz onu boş verelim. Oyunumuza dalalım biz.
Hadi dal ya, gel işte.
Tamam, başlıyoruz.
Arkadaşlar bu arada abim kaleyi Muslera'yı aldı. Ama ben yine de gol sokuyorum yani.
Arkadaşlar e, İsmail çok sesli konuşuyorsun.
Bu arada arkadaşlar
Sessiz ol biraz.
arkadaşlar Abubakar Abubakar'la ben bir kere birisiyle maç yaptım. O, onu on iki sıfır yendim.
Arkadaşlar hemen biz bir maça başlayalım.
Kim açtı ya?
<clears throat> Arkadaşlar bu arada kanalıma girip oradan e, videolarımı izleyebilirsiniz.
Messi koş. Aldı Haaland. Ver pasını.
Hayır yapma.
Ver pasını.
Ronaldo
At at Ronaldo. Yar.
değil mi? Yes.
Ya niye ya? Çok yanlış.
Hani Muslera kötüydü? <clears throat> Arkadaşlar e, konuşurken ben oynayamıyorum. Onun için biraz konuşmayacağım.
Enayi çıkarttı. Ya abi çıkarttılar.
Ama
Ya abi çıkarttınız ya.
arkadaşlar ben hakemlik yaparak daha iyi oynuyorum.
Saymıyorum olmuyor.
Ama yine de boş verin. Şöyle gel. Ronaldo. Hayır bana ne? Foul.
Şöyle. Topu gel. Uzun pas gel. Uzun pası. Ya topu kapsana ya.
Arkadaşlar bu arada kanalıma girip öbür videolarımı izleyebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Ya hayır. Bir kayacağım.
Rica ederim.
Kayamadım ya.
Tamam ben buradan Mario Gomez.
Güzel pas.
Hayır.
Mal gibi pas.
Ronaldo'nun arkasından kaç.
Mal gibi kaydı.
Hadi. Erken. Arkadaşlar ben normalde İsmail'e avans veriyorum ama bu sefer vermeyeceğim. Hatta kendisi söyledi. Normalde ben verecektim. Kendisi söyledi bana verme, ben de vermem. Uy yapma ya.
Messi.
Sü. Bende de Ronaldo var.
Hmm.
Çok mu zor?
Bende de var. Sende Messi var mı lan?
Hadi. Ama ya.
Sende Messi yok lan.
Bende de Messi var oğlum.
Haaland yok lan. Haaland yok. Bende Haaland.
Sen dedi Harry Kane yok lan. Harry Kane yok.
Haaland çok güçlü oğlum. Sen Haaland'ın gücünü.
Harry Kane daha güçlü oğlum.
Oğlum Haaland daha güçlü.
Arkadaşlar yoruma yazın.
Evet yorumları yazın.
Harry Kane mi yoksa Haaland mı? Siz.
Yok. Ronaldo mu Messi mi?
Yok oğlum.
Siz
Yes, at. Al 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 al. Topu al, topu al, topu al.
neyse boş verin. Arkadaşlar bu arada Survivor serisine de başladım Minecraft'ta.
Hadi at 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 at.
Onun iki bölümünü attım şu anda.
Tamam. Aldım.
Her zaman iki bölüm gelecek ama e, uzun süre uzun süre yapacağım. Eğer yani ay, hep bir gün bir gün gelsin istiyorsanız da kesinlikle abone olmayı unutmayın.
Hı. Bu böyle kaparım işte. Ya at. Ya ya.
Ay fena geldi bu arada.
Arka e, gelseydi oyuncuma gelseydi gol.
Hayır, yemeyeceğiz.
Ver pası. Ver pası. Ya abi ya.
Hoppa. Hayır, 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 yapma, yapma.
<laughs> At at at.
Yes.
Ya hayır ya.
Şu anda terliyorum oğlum. Ronaldo el kaldırdı. Oğlum Ronaldo ya. El kaldırıyorsun sonra almıyor.
Benimki bazenleri donuyor ya.
E, senin bilgisayardan.
Hadi bakalım. Hadi. Ver pasını.
Sitçinlerle konuşuyoruz biz değil mi?
Arkadaşlar biz niye yaptık biliyor musun? Normalde bir kardeşimiz kardeşimiz bizden alacaktı.
<gasps> Direkt direkt ya.
Ya
Lan nasıl?
Haaland. Ya Haaland ya.
Yes. Ama muhteşem vurdu ama.
Arkadaşlar kardeşim normalde benden e, tele, ay tableti alacak. Onun için biz de onu şaka yapmak için e, tabletin içine at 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 başı girdi. At başından korkuyor. E, biz de onun yalan.
Foul var.
Kim kim yaptı şu?
Ben yaptım.
Enayi. Şöyle.
Arkadaşlar şimdi boş verin biz onları. Arkadaşlar kesinlikle abone olup like atmayı unutmayın.
Taşıyor. T
Hadi başlat ya.
I Ya.
Of, vur.
Lan niye gol atıyorsun?
Kalene vurdu. Oğlum, ben sana vurma dedim.
Hadi al al adam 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 adam.
Oğlum bak zaman kaybetme.
Ya hayır ya.
Şöyle geldik Ronaldo. Oğlum kazma Ronaldo ya.
<laughs> Ben onu aldım daha güzel. Hadi ver pasını.
Seninkisi yeni nesil, benimkisi eski.
Bum. Seninki daha çok eskilenecek benimki. Ya ya ya.
Ronaldo.
Ya hayır. Yes.
Zuri, Zuri. Yes, çıktı çıktı.
Ya ya.
Yeter.
Ya bunu niye çıkarttın? Bak bunu verdi ha.
Ya.
Buna.
Yes.
Ay yok ne yaptım ben ya.
Yes be, çıkarttı. İnşallah korner. İnşallah yes. Şöyle uzatalım. Ya olmadı ya. Yanlış yeri kullandım.
Hmm. Ver. Ver pası.
Sizin kaleci de her yere zıplıyor ya.
Yani bizim kaleci ha aldı topu.
İlkten.
Geliyor.
Hadi hadi.
Teşekkür.
Lan her iki. Ulan nereye? Saklayacağım seni.
Lan al. Al. Ya nereye attım ya ben?
Oyuncularımı geliştirip gelmem lazım benim.
Hı. Zaten yarım maç bitecek. Oyuncularını güçlendiririz.
Hayır. Tam maçı öyle değiştirmiyor.
Hı.
Hayır, hayır.
Hayır.
Gelemez.
Hayır.
Yes.
Enayi çok uzun at.
Uzaklaştırdım. Enayi nereye atacaksın?
Gel topu al kaleciden. Na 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 na.
Geldim.
Bana bana bana.
Messi!
Direkt.
Yes, çıktı çıktı.
Ya çıktı.
Ya nasıl ya? Nasıl direkt ya?
Benim şekiller olsun sana.
Ay.
Kim çıkarttı?
Üf, niye ya? Niye ya? Mis gibi giriyor ya.
Çabuk ol diyor adam. Hı.
Ya Ronaldo ya. Sen artık yaşlandın, bok gibi oynuyorsun ya.
<laughs> Benimki yaşlanmadı. Buraya atayım mı?
İstediğini at. İza lütfen ya, hadi. Dakikamız gidiyor.
Hmm. Topu havalara uçurdum. Ama ne?
Baba.
Lan aldım. Aldım topu aldım.
Yemek sepeti baba.
Uf, bırakın ya bir. Eh. Versene topu.
İlk yarı bitti, bitti, bitti. İlk yarıda
Benden mi başlıyor sizden mi?
galiba senden baş. Ama arkadaşlar biz böyle bir gelelim.
İnşallah.
Dakika kadromuza bakalım. Hazır mısın sen?
Yok hazır değil mi? Oyuncularımı değiştireceğim. Şimdi seksen ikilik oyunu.
Öf geç hadi, hadi geç oyuna geç. Oyuna geç, zamanımız gitmesin.
Tamam ya.
Arkadaşlar bu arada İsmail bilgisayardan oynuyor. Yani hem bilgisayardan hem tabletten.
Aa, vuruyorum vuruyorum.
Şu anda sesi geliyor lan.
Oh, ya! Yes! Ver pası.
Yes, Ronaldo kafasına çarp.
Ya ya. Ya ya. Messi. Ya donuyor.
Oh.
Tamam ya.
Gol!
Hadi defans versene.
Açılış! Açılış! Hani acıma yoktu lan.
Hadi ya lütfen ya.
Arkadaşlar şöyle.
Sen burada sütçü var mı? Bak yok.
Var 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 kaçıyorlar. Sana doğru geliyorlar hepsi.
İbrahim geliyorlar. Üst kattan onları görünmüyor.
Kaç hepsi kaç, sana geliyorlar.
İşte bizi seviyorlar onlar.
Kaç! Geliyorlar hepsi.
Geliyor. Ay bize geliyor.
Kaçtı lan.
Evet.
Oo.
Ya hadi ya bir, bir yardım ver ya. Ya yardım ver oğlum ya.
Bana ne, kendin al. Yardım veriyorum sana, kendin bir tane gol atıyorsun.
Ya oğlum ya. Pas var ya.
Al, İbrahim bilgisayarı istiyor.
Oh.
Ta da da.
Al abi.
Bilerek almadım. Yoksa benim şutumu biliyorsunuz arkadaşlar. Dünyanın en iyi şutunu vuran benim.
Ya abi bu ne ya?
Hadi.
Bu ne?
Hadi.
Bu ne abi ya? Ya ben onu onaylayamayacağım ya. Çıkacağım ya.
Ben korkmuyorum.
Tamam, seçimler seni en fazla yer. Ne yapayım?
Ya sütçü bir şey yok.
Var var.
Sütçü bir şey yok ki.
Hayır değil. Muslera işte bu.
Sütçü sütçü çocukta
Ya abi ya ver bir ya.
Hayır topu var. Değil. Muslera son anda çıkarttı.
sadece sütüne kaçtı.
Hı, olmuyor ya.
Sütün var mı?
Bok gibi oynuyorum ya.
Asıl de. Hadi be.
Sütün yok.
Tamam yok.
Sütün yok. Sütün yok burada.
Klavye sesin geliyor İsmail ya. Kız şunun sesini.
Sen şunu şurada süt, sütün atı yok.
Ama birazdan gelecekler. Seni görürlerse döverler. Bye.
Ya olmuyor.
Pele pele pele.
Defans ver defans.
Bana ne?
Defans ver. Ya oğlum oynamıyorum ya.
Ne yapayım, bana ne? Tam vereceğim. Bot ya. Hep benden bunu istiyorsun.
Ya işte sütün yok.
Ya bok gibi oyuncularım var.
Sütün bizi diyemez.
Sana atıyorum ha. Bak şimdi sana buradan at.
At.
Babam da onu çok tutuyor be.
Al.
He, verdi ver. Gi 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 gi.
Al topu.
Ah. Bok veririm defans, bana ne?
Oğlum ya.
Oğlum hadi ya İsmail, sen de biraz enerjili ol.
Ben, ben de başlatmam. Al. Oğlum şimdi ne bok yapacağım ya.
Tam ben dokunmayacağım beş saniyeliğine.
Tam bir dakika.
bir, iki, üç, dört.
Hmm.
Al işte.
Olmadı olmadı.
Yarım maç bitti ya.
Hayır hayır, maç bitmedi ilk yarı. İlk yarı diyorum. Şey düdük çaldı.
Ya. Sen bana pas.
beş saniyelik. bir, iki,
Bekle bastırma.
Üç,
üç, dört, beş.
dört, beş.
Ya ya abi ya.
Ben sana avans verdim kardeşim.
Abi ya.
Hadi son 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 ya.
Oh, abi ya.
Son. Hadi son ya son son.
Tamam son bu da.
Şu, şu,
Bir dakika.
Kullan sen.
şu sen ne bir şey? Babanı tapmış sen de.
Bir dakika ver. Bir dakika başladı.
Bana ne ya? Ben bu golü atayım. Tamam. bir, iki,
İki,
Ya oğlum topu aldılar.
bir, iki, üç, dört, beş.
iki, üç, dört, beş.
Lan.
Lan.
Tamam attım.
Enayi. Enayi.
Anne değil.
Şöyle donmasın.
Bir şey yapma yapma ya.
Penaltılara da geleceğiz ha. Ya yapma.
Oğlum oyun dakikamız yetmiyor ki.
Ya yapma.
Ah, hayır.
At koş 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 ver pasını.
Yapma.
Yapma.
Koş koş koş. Aa, koş.
Ver pasını. Gel.
Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Çünkü dakikamız yetmeyecek. Hadi bay bay.